Yoldayız, yolumuza devam ediyoruz. Borgün Kilisesi'nin olduğu taraflarda bir yerdeyiz. Aslında buradan dümdüz giderseniz çok kısa bir süre sonra Lærdal'a varıyorsunuz. Yaklaşık bir 10 dakika falan. Ama biz buraya haritadan bir görüntü vesaire koyarım. Böyle bir yuvarlak çizip geri geleceğiz Lærdal'a. Bugün aslında Lærdal'a gideceğiz. Buradan 10 dakika ama şu an saat 5, 5, 5.30 civarı galiba. Hani erkenden oraya gitmek istemiyoruz. Yaklaşık bir 3 saatlik bir tur var etrafını dolanıp geri geleceğimiz. Şuradan tekrar bakayım saat kaç şu anda. Saat şu an 5'e 10 var. Benzinlik dağ geçişlerine vesaire benzinlik bulmak zor. Dolayısıyla daha önceki videolarda da söylediğim gibi eğer benzininiz ya da arabanın araçsa dizel mazotunuz çeyrek deponun altına inerse yani artık şey yapmaya başlayın. Benzinlik aramaya başlayın. Çünkü biz yaklaşık 60-70 kilometre sürdük. Çok fazla şey yoktu. Benzinlik yoktu. En son artık Google'dan, Google Maps'ten rotamda ara deyip benzinlikleri arayabiliyorsunuz. Bulduğumuz en yakın benzinlik şurası. Bir tane pompa var zaten. Şurada bir tane Brabus var. Mercedes G serisi Brabus. Çok güzel fotoğrafını çektim. Buraya koyarım. Abi giderken ne olur biraz ses duyursun bize. Biraz bize sesini duyursun. Bu tarafa gelsin de. Evet, buradayız. Herhangi bir şikayetimiz, bir şeyimiz yok yolda. Ne motorlarımızdan ne paketlememizden vesaire. Sıcaklık bugün gayet güzeldi. Gayet güzeldi. Yağmur sadece böyle 3-4 damla falan düştü camımıza. Onun dışında başka hiçbir yağmur damlası görmedik. Çok güzel dağ geçişlerinden böyle o dağdan o dağa falan böyle değişik değişik yollardan geldik. Benim daha önce geçmediğim yollardan ben bu tarz yolculuk yapmayı seviyorum. Daha önceden takip edenleriniz biliyordur. Böyle buradayız. Dağların arasındayız. Bakalım benzinleri aldıktan sonra akşam Lærdal Camping'de kalmayı düşünüyoruz. Göreceğiz. Çok zevkli, çok güzel gidiyoruz. Ne kendimizi zorluyoruz, ne motorları çok zorluyoruz. Yani basıyoruz, evet, bastığımız yerler de oluyor ama yani amacımız hızlı gitmek, hız yapmak ya da varmak istediğimiz noktaya bir an önce varmak değil. Amacımız yolda keyif yapmak, bunun keyfini çıkarmak. Dolayısıyla böyle böyle gidiyoruz. Ne oldu?
Oğlum kuş çarptı lan.
Küçük kuş mu?
Şu ya.
Nereye çarptı?
Gövdeye çarptı. Önüme uçtu salak.
Hayır yani farına marına mı çarptı? Ön cama mı çarptı?
İşte şeye para aşağı göğüse çarptı.
Dur bir dakika, şurada düzelince kafamı çevirip bakayım ben. Aynadan bir şey görünmüyor ama. Kalmamış yani orada, gitmiş. Muhtemelen. Gel bakayım yanıma doğru. Yok bir şey. Ben de çarpıyorum öyle arada şeyde. Molle'ye giderken bir tanesine çarptım. Sonra döndüm baktım hemen ölmüş zaten. Ufacık kuş, canı yok. Tesla'lara bak, ikisi de spor yapmışlar arabalarını. Modifiye biraz bir şeyler. Fena duruyor. Ortağım gel. Gelen yok. Yapıştır. Ortağım bugün pazar ya. Alışveriş vesaire bir şeye ihtiyacımız var mı?
Vallahi bilmiyorum ki dostum ben.
Yanımızda bu krosanlar şeyler var. Onları yeriz. Akşama da bu benim yanımda kuru yemekler var. İçine su katıp yediğimiz. Ondan yeriz. Ama yine bir şeyler alsak ne alsak? Mesela şey alabiliriz. Şeyde kutuda kuru fasulye.
Yiyelim mi kebap ya? Ne olacak?
Ha yeriz canım. Osunda değilim yani.
Bura neymiş ortam buranın ismi?
Hemsedal. Güzel yermiş ha.
Evet. Ulan Norveç. Çok güzel bir ülkesin.
Aa, dağlara bak.
Yağmur mu yiyeceğiz adamım?
Bilmiyorum, yemeyecek gibiyiz ya.